Relegate TV ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmet Can Arslan var yanımda. Heyzenlik ile Bahçeşehir Üniversitesi'nin geçen haftadan tanıyorsunuz zaten. Hemen videoya geçmeden önce geçen hafta yaptığımız tahminleri söyleyeyim. Ben 10 maçın 7'sini bildim. Ahmet de 10 maçın 6'sını bildi. Bence gayet yüksek skorlar ilk hafta için. Ahmet, hızlıca ben tahmin videomuza geçiyorum o zaman. Geçen haftadan aldığımız geri dönüşlere göre hızlıca yapmamızı istedi insanlar.
Evet. Tamam. Kadroları bilmediğimiz için, hiç görmediğimiz için, daha doğrusu isimleri gördüğümüzden yaptığımız tahminler de bunlar. Şimdi bence bu hafta daha böyle kararlı tahminler yapacağız diye düşünüyorum.
İnşallah, ben de öyle düşünüyorum. İlk maç o zaman 1900 Fenerbahçe Espor vs Papara Supermassive. Ahmet, ben bunu yorumsuz olarak direkt Fenerbahçe Espor diyorum. Sen söyle, merak ediyorum hemen.
Bu maça benim de fikrim Fenerbahçe alacak.
Peki, ilk maç ikimiz de Fenerbahçe dedik. Fastpay Wildcats vs Five Ronin. Sen ne diyorsun? İlk sen söyle.
Wildcats diyorum ben.
Ben de Wildcats diyorum. Hızlıca bunu da geçtik.
Geçen hafta. Evet.
Çok fazla derin yorumlama yapmadan yorumlarınızı merak ediyoruz bu arada.
Hızlı hızlı böyle.
Yani yorum yapalım mı yoksa zaten tahminleriniz tutuyor abi, siz söyleyin direkt, fazla yorum yapmanıza gerek var mı yok mu söylersiniz bize. Dark
Ya analizi bırakalım başkaları yapsın. Biz analizini yapmayalım.
Aynen. Tamam. Ya insanların yorumlarına göre devam ederiz. Dark Passage Galatasaray e-Spor.
Tamam.
Bu maç biraz karışık ama ben Galatasaray diyorum Ahmet. Sen ne diyorsun?
Ya aslında bu maçta Dark Passage demek istiyorum. Ama geçen haftadan dolayı Dark Passage diyemiyorum. Ama Galatasaray da diyemiyorum. Ben bu maçı çok riskli görüyorum. Büyük ihtimalle de ama Galatasaray kazanacaktır.
Hı hı. Ben de Galatasaray.
Geçen haftadan sonra bence toplayacaklarını düşünüyorum bu hafta.
Sen DP mi dedin şimdi?
Yok, Galatasaray dedim ben de.
Tamam, ikimiz de Galatasaray'dık. Royal Youth Galacticos. Royal Youth'un geçen haftaki performansı okeydi ama Galacticos'un yeneceğini düşünüyorum ben de.
Bu hafta ben de Galacticos diyorum bu maçı.
Peki. Team Aurora vs Beşiktaş ikinci haftanın ilk son maçı. Team Aurora vs Beşiktaş.
Hı hı. Bu biraz bence bu riskli maçlardan biri daha. Geçen haftaki performansları düşündüğümde ama ben Nova Chrono'yu beğendim.
Hı hı.
Ramir'in performansını beğendim. Raid güzel, Steel Nump güzel. Ya, komple kadroyu beğendim. Beşiktaş diyorum.
Aynı şekilde ben de Team Aurora'nın ilk haftalar tökezlemeye devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş diyorum ben de. İlk gün aynı mı yaptık şimdi Ahmet? Her şey aynı mı dedik?
Evet.
Allah Allah.
Evet, hepsi aynı.
Oğlum bir fikir ayrılığı yapalım da tartışırdık ya. O zaman ikinci güne geçiyorum hemen. Ahmet, Royal Youth.
Geçen hafta Ahtapotluk, Ahtapottun zaten geçen hafta.
Tabii çok kritik maçlar bildim bu arada.
Kritik maç ya, onları bilmesen zaten sıkıntı yok.
Royal Youth vs Dark Passage.
Evet.
Ben mi söyleyeyim? Dark Passage.
Ya ben Dark Passage dedim. Dark Passage'ın alacağını düşünüyorum maçı. Ama Royal ya yine söylüyorum. Geçen hafta Royal çok iyi oynadı bu arada.
Hı hı.
Yani eğer ki o performans devam ederse bu maçı Royal alabilir. Ama yine aynı şekilde Dark Passage diyorum ben buna.
Galacticos Wildcats. Ben bu maçın hani biraz kritik olduğunu düşünüyorum. Ama yine de Wildcats diyeceğim Ahmet. Sen ne diyorsun?
Benim de aynı Wildcats diyorum ben de.
Ama harbiden kritik bir maç yani. Hani bu maç bayağı sıkıntılı.
Wildcats'in performansı bence geçen seneden diyorum, geçen split'ten neredeyse aynı. O yüzden iyi oynuyorlar.
Hı hı.
Wildcats'in bu aralar iyi oynamaya devam edeceğini düşünüyorum.
Peki Team Aurora vs Galatasaray Espor.
Ben buna Galatasaray diyorum.
Kim kazanır? Ben de Galatasaray diyorum. Aynı fikirdeyiz. Five Ronin Papara Supermassive.
Senin maçın geldi Hakan.
Ha.
<laughs> Senin maçın geldi. Ben burada Supermassive'in alacağını düşünüyorum.
Ben de Five Ronin'in kazanacağını düşünüyorum. Çünkü geçen hafta da çok iyi oynadılar ama oyunu bitiremediler. Hani öne geçip geçip oyunu bitirememek bu çilekler olayına döndü biraz daha.
Hı hı.
Eğer onu bu hafta kırabilirlerse Five Ronin'in kazanacağını düşünüyorum ben.
Ben geçen hafta Five Ronin'e verdim ve beni yanlış tahmin yapmamın bir sebebi de Five Ronin'di. Five Ronin'e çok güvenmiştim.
Statlarını da düşürdüler Ahmet.
Evet, statlarım düştü. O yüzden ben bu sefer Supermassive'e vermek istiyorum. Maçı Supermassive'in alacağını düşünüyorum.
Peki sen Supermassive'e vermek istiyor musun? Ver bakalım abi.
Tamam.
Peki Beşiktaş Fener 1907 Fenerbahçe Espor.
Ben Fenerbahçe dedim.
Bu maç bu arada performanslara bakınca, harbiden duruma bakınca eşit neredeyse.
Evet.
Ama ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Yani daha iyi.
Yani bu maçın, pardon, bu maçın Elramir versus Mojito olacağını düşünüyorum.
Ya ben de öyle düşünüyorum ama Blue faktörünü unutmamak lazım şimdi. Blue daha göstermedi gücünü.
Tinamp da ama geçen hafta güzel oynadı.
Evet, Stillamp çok iyi oynadı hatta MVP falan seçildi galiba.
Yani karşısında bence yani Blue'yla karşısında çok zorlanacağını düşünmüyorum ben.
Stillamp'ta röportaj yapacaktım da kamerası daha gelmemiş. Onu bekliyoruz. İnşallah bu hafta yaparız. Ben de Fenerbahçe dedim.
O zaman
Sen de Fenerbahçe dedin o zaman.
evet. 10 maçta bir tane farklı maçımız var. O da Five Ronin Supermassive.
Evet. Ben Fiverr'ın sen Supermassive dedin. Arkadaşlar tahminlerimiz bu şekilde. Yorum atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı,
Abone olmayı da unutmayın.
bizi takip etmeyi.
Hızlı bir video yaptık ama diyorsanız ki abi hafta içi analizli video yapın.
Evet.
Yok hani biz derin analiz istiyoruz. Yok EULCS'e de bakın, Amerika'ya da bakın. Böyle bu yorumlar çok fazla gelirse harbiden yaparız. Bekliyoruz sizlerden de. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için. Ahmet.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar.
Eyvallah Ahmet. Görüşürüz arkadaşlar.